E, hatip hutbe okuduğu zaman hiçbirimizin konuşmaması lazım. Hiçbir şeyle meşgul olmamamız lazım. E, çünkü o da cuma namazından sanki cuma namazının farzını kılıyormuşuz gibi, böyle bir namazı, namazın içindeymişiz gibi orada e, hiç başka bir şeyle meşgul olmamak lazım. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, o dönemlerde böyle halılar yoktu. E, böyle camilerde, mescitlerde ne vardı? Toprak vardı, e, kum vardı, e, taşlar vardı vesaire falan. Böyle namaz kılarken, e, secdeye giderken oradaki taşlar vesaire falan insanın yüzüne böyle bir e, rahatsızlık da verebiliyor idi. Hutbe okunurken e, secde edeceği yeri, ya bu taşlar beni namazdayken rahatsız etmesin diye o taşlarla kişi meşgul olursa Efendimiz onu bile yapmayın demiştir. Bunu bile yapmayın diyorsa Efendimiz, demek ki biz cep telefonumuzda zaten e, hutbe okunurken meşgul olmayacağız. Efendim e, kimseyi rahatsız etmemek için e, hiç kimseyle de konuşmayacağız. İmamı, hatibi dinlemiş olacağız.